Öncelikle merhabalar. Bugün dokuzuncu kez Sarıyer Edebiyat Günleri'ni gerçekleştiriyorsunuz. Yayın evlerini, yazarları, oyuncuları ve sanatçıları halkla buluşturmanın güzelliği ve heyecanını sizden dinlemek isteriz bir de.
Şimdi e, ya onun ötesinde ara vermiş olmak, iki yıl yapamamak gerçekten e, sıkıntılı bir ortamdı. Çünkü e, kolay değil. sekiz e, böyle sekiz bir etkinliği baştan başlayarak neredeyse çok az sayıda bir e, yayın evinin gelmesiyle başlayıp sonra e, dört yüz yaz-, yazara kadar ulaşmak çok önemli ve e, sürekli kalabalık bir ortam ve insanların e, mutlu olabileceği ve paylaşabileceği çok güzel bir ortam bulmak, yazarıyla belki hayal edemeyeceği, görmeyi bile hayal edemeyeceği sanatçısıyla burada buluşmak, onun e, okuduğu e, şiir kitabının şairini, romanının romancısını bulmak e, çok güzel bir olay. Dolayısıyla bize zaten e, sanatın, edebiyatın, yaşamın içinde ve yaşamın üstünde o kadar önemi var ki, o kadar önemi var ki, işte bunu kullanarak yani en azından insanları buraya davet edelim, birlikte olalım, e, bu birlikteliği hep beraber yaşayalım. Bir de ülke pandemiden sonra çok zor günler yaşıyor yine. Yani pandemide e, birdenbire e, kesilen bir ortam vardı. Pandemi öncesinde devam eden bir coşku bir anda e, sanki çok e, büyük bir kaza olmuş, bir kaza geçirmiş bir otobüse döndük bir anda. Ve şimdi tekrar kurtulduk, ayağa kalktık, devam ettiriyoruz bunu. İşte bunu devam ettirmek önemli. Bunun için de herkesin bu ortamlara gelmesi gerekir. Ee, onun da çok büyük bir önemi var. O ayağa kalkabilmenin, tekrar moral bulabilmenin, yarınları beraber tekrar yaşayabilmenin de çok büyük önemi bu. Onun için e, çok önemsiyoruz ve ben sizlerin kanalıyla da e, gelmelerini herkesin ve zaman yaratıp gelmelerini özellikle de çok istiyorum. Çünkü e, ortada çok büyük bir emek var. E, bu emek karşılığını buluyor şu anda. E, gördük başladığından beri işte e, sabah e, Vedat Türkali'nin mezarını ziyaret ettik. Yaşar Kemal'in mezarını ziyaret ederek başladık. Hatta onu tırnak içinde biz bizim e, edebiyat günlerimizin e, ödüllerini alan, onur ödüllerini alan iki üstadla başladık ve onlardan da bu işi devam ettirmek için izin istedik e, diye bir başladık. Ve gerçekten bunun önemi e, çok fazla. E, dediğim gibi devam ettirmek ve e, buradan Yarına daha da e, önemli günlere hazırlık yapmak lazım ki e, hadi ilk defa size söyleyeyim. Yani uluslararası bir e, kitap etkinliğine dönüştürmek en büyük şeyimiz. İşte bir gün uluslararası yazarların, şairlerin de geldiği, kendi dillerinde söyleyebildiği, imzalayabildiği günleri e, gelmesi Sarıyer'e çok yakışır. Sarıyer'e çok yakışır.
Başkanım, ben de tam ondan bahsedecektim. İki yıllık bu pandemi yüzünden hani e, yapılamayan bu törende, yani iki yılın sonunda çok büyük bir gelişim görüyoruz aslında. Size de hani burası için ileride hayallerinizden hani soru alacaktım.
Bu şu bir kere gerçek. Yani bizim bütün etkinliklerimiz çok kalabalık oluyorlar. Yani o insanların iki yıl böyle hapishane gibi bir yaşamdan çıkmış olmasının bunda çok büyük etkisi var. Ve bu iki yıl e, so- sonrasında bu kalabalıklar, bu kadar insanların duyarlı olmasının e, bir özlem e, olmasından kaynaklanıyor. Gerçekten hasret kalmışlar Nazım Hikmet'in dediği gibi. Yani onu e, işte burada yaşayabilmek, hep birlikte yaşamak çok önemli. Sadece kitap etkinliği değil, burada el işi gerçekten e, el emeği, göz nuruyla yapılan e, ürünlerin satışı da var burada, sergisi var burada. Onların da aynı şekilde hep beraber bir birlik beraberlik içinde devam etmesi anlamında da ayrı bir güzelliği var buranın.
Ya başkanım, bu sorum şimdi gündemden olacak. Bu son zamanlarda iptal edilen konserler falan siz de e, görüyorsunuzdur illa haberlerde olsun.
Bu çok üzücü bir olay. Yani ben e, o konseri iptal edilen bir belediye başkanı yerinde olmak istemem. Gerçekten e, kötü ya. Yani burada şimdi biz şunu e, dedim ya, yaşamın içinde herkes olmalı. Herkes olmalı. Ya açabildiğimiz kadar da o sınırları açmak zorundayız. Yani başka türlü nasıl özgür olacağız? Başka türlü nasıl e, yaşama bakacaksın? Başka türlü nasıl umut bağlayacaksın? Dolayısıyla kötü bir durum tabii ya. Çok üzülüyorum yani e, olmaması gerekir. Sanatçı kim olursa olsun yani. Kim ol? Dünya paralar verip hiç e, dilini bilmediğimiz, geleneğini bilmediğimiz, neydi belli olmayan tamamen mekanik e, çalgılardan e, müzik yapan insanlara binlerce insanı sokuyoruz, dinlettiriyoruz da bizim kendi öz kültürümüzü dinlemekten neden korkuyoruz? Yani bunu anlamak e, gerçekten büyük sorun yani.
E, etkinliğe geri dönelim tekrardan başkanım. Bugün e, bu etkinliğin açılış günüydü. Siz gelen kişilerin ilgisini nasıl buluyorsunuz? Peki beklentinizi karşıladı mı?
E, buradan ben e, daha da kalabalıklaşacağını ve insanların daha yoğun geleceğini e, tahmin ediyorum. Ve e, bu hem gelen şu anda gerçekten e, yaşam sıkıntısına düşmüş yazarların da kitaplarını satmasını, sergilemesini gündeme getirecek ve insanlar da özlediği o kitapları direkt e, kaynağından almış olmaları da daha iyi olacak. Ve sizler, e, ben sizlere de çok teşekkür ederim. Sizlerle bu duyuruyu daha çok e, alanlara e, ulaştırmış oluyoruz. Sizler de
Peki başkanım, bu e, sizi izleyenlere, dinleyenlere ve sevenlere, e, zaten sizin iyi bir okuyucu okuyucu olduğunuzu da biliyorlar bu sizi sevenler ve takip edenler. Onlara bir kitap önerisinde bulunmak ister misiniz?
Ya kitap çok, şu anda o kadar çok kitap var ki bence buraya gelsin, seçme imkanları çok fazla. Yani böyle bir e, olana e, en büyük kütüphanede bile bulamazlar. En büyük kitap satış yerinde bile bulamazlar. Bence gelsinler buraya. Herkes gelsin burada, e, yazarların kendilerini görsünler. Kitaplarını onların elinden sıcak ekmek gibi onlardan alsınlar.
Sarıyer gerçekten sizin gibi bir başkana sahip olduğu için çok şanslı.
Çok naziksin, çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun. En, ya hani e, sizce bu entelektüel kişiliğiniz e, sizin bu başkanlık görevini e, devam ettirmenizde büyük bir rol oynuyor mu dersiniz?
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Önemli bir tespit ve e, devam ettirecek de ettirmek zorundayız. Birikimimizi aktarmak zorundayız. Sizler aktarmak zorundayız. Çocuklarımızı aktarmak zorundayız. Yani bunlar e, kendiliğinden olan şeyler değil. E, büyük emekler ve e, belediye başkanlığının, özellikle yerel yöneticiliğin e, tarifi sınırı yok. İşte e, ne kadar böyle alana, ne kadar çok alana e, yayılabilirsen o kadar çok alandan o kadar güzel şeyler toplayıp ve de insanlara bunları aktarabilmek çok önemli. Ve onu o konuda da kendimi çok şanslı görüyorum ve e, çok da şanslı bir ortam görüyorum. Niye? Çok çabuk bütünleşiyor. Mesela sabah e, on ikide tekneye bindim. Liseli gençler, ya herkes farklı şeyler söylerler ama o şiirleri, okunan şiirleri canla başla dinleyip sonra kendi şiirlerini okuyor olmaları inanılmaz güzel. Bu da Sarıyer'e çok yakışıyor.
Son olarak başkanım, izleyenlere, sevenlere, yani buradan herkese söylemek istediğiniz ya da bir mesajınız var mıdır?
Ya ben e, sağlık diliyorum. Bu ülkenin hak ettiğinden çok daha fazla güzel yaşam